Dönüyorsan bilmiyorum.
Arkamda döneceğim işte.
Ah, Romeo Juliet'te kitaba yönel keseceğiz.
Ama orada yapma hareketi, ortada yapacağız.
Tamam.
Evet evet.
Üç,
Dur.
Öne taşımayın, arkada kalma. Buranın netliği kendi otomatik geliyor değil mi abi?
Bu tarafa doğru mu açacaksın, o tarafta mı kalacaksın?
Bunu kurtarmamız lazım.
Ee, az önce şurada çalıştım değil mi?
Şu
Hı hı.
Solundaydı.
anda biz
E, yani o tarafa aç- açarken ben böyle geldim. Ondan dolayı arkamda kaldım.
Ne yapayım?
Yani döndün, bu tarafa doğru dön.
Hazır.
O zaman böyle dur. Bu tarafa doğru dönerken böyle aç ki ben bu tarafa doğru eğileyim.
Sen benim sağımda mı kalacaksın yani?
İyi.
Şöyle.
Hı hı.
Tamam.
üç, iki,
Hazır.
Buyurun.
bir, oyun.
Bu kütüphanesi.
Ne kadar çok kitap var burada. Hepsini okudun mu?
Çoğunu okudum. Ben kitap okumayı çok severim.
Kimleri okumayı seversin?
Ben Shakespeare.
Ben de Romeo ve Juliet'i çok severim.
Ha.
Molière'e de çok gülerim.
Ben de, ben de. Hatta Molière'in cimrisine bayılırım.
Ya.
Yapayım mı taklidini? Bak izle. Hmm. Hırsız yakalayın. Hırsız yakalayın. Tanrı şahidim olsun ki hırsız yakalayın. Aa, nasıl da ama.
Hiç komik değilsin.
Hmm.
Romeo ve Juliet'teki şu cümleye bayılıyorum.
Hmm.